يا أعزائي الطلاب، أهلا وسهلا. كيف حالكم؟ أتمنى لكم الصحة، العافية والتوفيق. أنا أريد أن أتحدث في هذه الدرس عما سبب اختيارك قناتي. إذا كنت تريد تعلم تعلم التحدث باللغة العربية والتركية الفصيحة، فلديك بعض الأسباب لاختيار قناتي. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu dersimizde ders e, dersimizin içeriğiyle ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Arapçayı ve Türkçeyi öğrenmek istiyorsan kanalımı tercih etmek için birkaç sebebin var. Birinci sebep, derslerimde isteyen Türkçe, isteyen Arapça öğrenebilir. Sebebül evvel في دروسي لأي شخص تعلم اللغة التركية وتعلم اللغة العربية. İkinci sebep, derslerimde güzel bir Türkçe ve güzel bir Arapça ile karşılaşacaksın. Sebeb-i thani, سوف تصادف اللغة التركية الصحيحة واللغة العربية الصحيحة. Üçüncü sebep, önce iki dili yazma ve okumayı öğreneceksin. Sebeb-i thalith, evvelen سوف ستتعلم الكتابة العربية والتركية والقراءة التركية التركية والعربية. Dördüncü sebep, Arapça cümle kalıpları ve dil bilgisi ile Türkçe cümle kalıpları ve dil bilgisini karşılaştırmaya çalışacağım. Daha doğrusu başladık. İkisi iki dili karşılaştırarak Arapçayı ve Türkçeyi öğretmeye çalışıyorum. Sebeb-i rabi' أحاول مقارنة أنماط الجمل العربية وقواعدها مع أنماط الجمل التركية وقواعدها. Beşincisi, beşinci sebebimiz, beşinci sebebiniz derslerimiz uzun olmayacak. Sebebül hamis durusuna len tekune tavilen. Altıncı sebebimiz Türkçeyi ve Arapçayı en doğru şekilde öğretmeye çalışıyorum. Yani sizler Arapçayı ve Türkçeyi en doğru şekilde öğreneceğiniz bir kanaldan Arapça ve Türkçe öğrenmeye başlıyorsunuz, başlayacaksınız. Uhavilu Sebebi sadis أحاول أن أعلم اللغة التركية واللغة العربية بشكل صحيح. Bu metodun bir dili konuşmada daha verimli olacağını düşünüyorum. Tabii ki mevcut metotlara göre. أعتقد أصدقائي أن هذه الطريقة ستكون أكثر فاعلية في التحدث باللغة ما بالطبع مقارنة بالطريقة الحالية. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, derslerimde görüşmek üzere. أشكر لكم أعزائي الطلاب للاستماع. مع السلامة، في أمان الله. نلتقي في درسنا إن شاء الله.